Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kedi oyuncağı yapacağız. Bu arada Turşu da demin saçlarımla oynamaya çalışıyordu. Turşuyu hemen masanın üstüne koydum. Ve şimdi arkadaşlar malzemelerimize geçelim. İlk önce bir makasa ihtiyacımız var. Sonra arkadaşlar iplerimize ihtiyacımız var. Bunlar benim elimde olan iplerdi. Sizin evinizde rengarenk ipler varsa onlarla çok güzel olacaktır. Ben de şu an bu renkler vardı. Bu arada arkadaşlar ben üç renk kullanacağım. Siz iki, bir ya da daha fazla renk kullanabilirsiniz. Önceden yaptığım da bu arkadaşlar. Örnek olarak bunu yapmıştım. Bundan bir tane daha var aslında ama o kayboldu. Turşu kaybetti. Bir banda ihtiyacımız var. Ben sağlam bir bant tercih ettim. Şimdi arkadaşlar daha kolay kesmemiz için hepsinin ucunu bir ilk önce birleştireceğim. Şu şekilde birleştirdim. Şimdi siz ne kadar uzunlukta istiyorsanız o kadar kesebilirsiniz. Ben bunun uzunluğunda keseceğim. Yani şu kadar. Sonra bu şekilde yine bunu yaparak şu şekilde kesiyorum. Dediğim gibi uzunluğu size kalmış. Sonradan da kısaltabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ne kadar çok bu şekilde ip keserseniz o kadar çok kalın olur ya da ince olur. Bunu kendiniz ip keserek ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben şöyle. Ben biraz kalın olsun istiyorum şu an. Yine kesiyorum. Ben şöyle iki katlı yapıyorum. Şöyle göstereyim. Daha hızlı bitsin diye. Evet. Şimdi bunları da birleştirip arkadaşlar düğümleyeceğim. Düğüm atacağım şu kısmına. Biraz şöyle çekerek dibinden düğüm atmaya birazcık çalışacağım. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi arkadaşlar bandımızı da sabitleyeceğim bantla. Şimdi detaylarını da size göstereceğim. Şuraya yapacağım daha iyi net görmeniz için. Sabitleyeyim. Şimdi arkadaşlar ilk önce başlayacağımız rengi seçeceğiz. Ben mesela ilk beyazdan başlayacağım. Direkt şöyle dolamaya başlıyorum. Şu şekilde. Dediğim gibi ben biraz kalın yapmak istedim. O yüzden fazla ip kullandım. Siz daha ince yapmak için daha az ip kullanabilirsiniz.
Bu şekilde istediğim kadar beyazı doluyorum. Mesela şu kadar tutabilirsiniz ama ben biraz daha dolayacağım. Sonra e, griye geçeceğim. Evet, mesela ben beyazı bu kadar tutmak istiyorum. Şimdi griye geçmek istiyorum. O zaman arkadaşlar hiç bağlamadan direkt diğer griyi alıp üstünden dolamaya devam edeceğim. Yani hiç bağlamayacağım. Şu şekilde o beyazın ucu da altta kalacak. Bu arada şu oyuncağımızda da mesela şu kısımları kısa, burası uzun. E, bu yüzden dolayı mesela ben böyle yaptığımda şu beyazın ucu mesela kısa kaldı. Bundan dolayı e, direkt doluyorsunuz. Biraz sıkı sıkı doluyorum çünkü gevşemesin diye. Mesela ben de burada bitirmek istiyorum. Şimdi siyaha geçmek istiyorum. Yine direkt aynı şekilde düğüm atmadan devam edeceğim. Bu arada benim e, beyaz ve gri ipim kalın ama siyah ince. O yüzden mesela bunlar daha kalın durup bu daha ince durabilir. Mesela siz arkadaşlar e, yani bütün renklerinizi e, kalın seçerseniz ya da bütün renkleri ince seçerseniz daha iyi olacaktır. Mesela bunlar da hepsi ince ve böyle düzgün duruyor. Bunda mesela şimdi e, buraları daha kalın, burası daha ince duracak. Ama kalın mı ince mi derseniz bence ince ip tercih etmek her zaman daha iyi. Çünkü kalın çok gevşiyor. İnce daha iyi o yüzden. Evet arkadaşlar, e, bu arada ben size e, ince daha iyi oluyor demiştim ya. Arkadaşlar bayağı bir mesela uzun kesmiştik ama kalın yaptığımızda kısalıyor. Yani daha kısa gözüküyor. Şimdi ben bitireceğim. Ekstra küçük bir parça ip kestim. Şimdi bunu bağlayacağım. Sonra e, tekrardan düğüm atacağım ama böyle bir tık daha iyi oluyor. Çünkü bu araları kısa kısa olduğu için. Birkaç kere arkadaşlar bağlayıp bu şekilde direkt keseceğim. Ben şimdi oyuncağımı bitirdim. Bunun ipleri daha kalın olduğu için daha kalın duruyor ee, ve sarması biraz daha zor oluyor. Ama dediğim gibi siz daha ince ip tercih ederseniz daha iyi olur. Daha iyi sarabilirsiniz. Hadi gelin şimdi turşuyu oynatalım. Evet arkadaşlar, şimdi turşuyu getirdim. Şu an hatta oynamaya başladı bile. Kendi kendine. <laughs> Ağzıyla tutuyor arkadaşlar, yere götürüyor.
Gördüğünüz gibi bayağı bir oynuyor. Şuraya atayım. Ee, şu an yerde göstermediğim, koltukta gösterdiğim için biraz zor oluyor. Şimdi diğeriyle oynatacağım. Bu biraz daha kısa. Kendi kendine de bu şekilde oynuyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyuncağı çok sevdi. Bununla atma oyunları da oynayabilirsiniz. Dediğim gibi ben şu an koltukta oynatıyorum. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Video önerilerinizi yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.